Allah kahretsin geldiler.
Geldiler, Allah kahretsin.
Merhaba.
Merhaba.
Bora Bey'le toplantımız vardı.
Hemen haber veriyorum.
Dur dur ben ararım. Dur.
Kahretsin, Allah kahretsin.
Bora Bey, biz geldik.
Yılmaz Bey. Yılmaz Bey, ben şu anda dışarıdayım. Siz yukarıya çıkın. Ada Hanım sizinle ilgilenecek. Yok yok yok, ben 5 dakikaya oradayım. Hoşça kalın Yılmaz Bey. Görüşürüz.
Peki o zaman.
Ada aç şu telefonu. Ada aç şu telefonu.
5 dakikaya geliyormuş.
Telefonu aç. Telefonu aç. Telefona bak. Bana bakma. Arkanı dön. Bana bak. Bana bakma. Bana bakma. Bana bakma Ada.
Efendim Bora Bey.
Bana bakma Ada. Arkanı dön.
Tamam, tamam.
Aşağıya bak. Yılmaz Beyler geldi. Hadi sana güveniyorum. Hallet şu işi. Şimdi onlarla sen ilgileneceksin. Sana güveniyorum. Ada. En iyi şekilde yap şu sunumu hadi. Hadi aşağı in, bekliyorlar.
Tamam, tamam.
Buraya bakma.
Tamam. <laughs> Merhabalar, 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 merhabalar.
Merhabalar.
Ada ben.
Yılmaz.
Memnun oldum. Hoş geldiniz Yılmaz Bey.
Hoş bulduk.
Ada. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. O zaman buyurun yukarı çıkalım. Alayım ben sizi yukarıya doğru. Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Ay yok, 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 yok. Yok, asansör bozuk, asansör bozuk. Merdivenle çıkacağız. Bir kat çıkacağız zaten. Şurası hemen. Oldu. Buyurun. Buyurun iki adım çıkalım. <laughs> Nazar bu nazar. Nazar olunca biz böyle olduk. Nazar olunca bir yerden çıkması gerekiyor. Bu nazarlar ben de. Geldik. <laughs> Ay, ay harika. Sol yaptık, sol sol. Soldan soldan. Soldan soldan.
Hadi. Hadi yap şu işi Ada. Hadi. Dayı. Hadi. Hadi abicim. Hadi biraz daha acele, biraz daha seri. Hadi abi gözünü seveyim bak toplantıya yetişmem lazım hadi.
Evet. Tekrardan tekrardan hoş geldiniz. Ben size portalımız hakkında...
İsminiz neydi hanımefendi?
Ada. Ada Tözün.
Ada Hanım. Bakın benim vaktim çok kıymetli. Hemen başlayın ve çabuk olun. Ateşin Efendisi'nin, Lord of Fire'ın ne olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Tabii tabii biliyoruz.
Güzel. Buyurun sizi dinliyorum.
Şöyle ki size öncelikle portalımızın tıklanma grafiğini
Maalesef gösteremeyiz efendim. Çünkü hesapta olmayan bir elektrik kesintisi yaşadık ve hazırlanamadık. Kusura bakmayın gerçekten.
Sizin isminiz nedir?
Rüzgar ben.
Rüzgar Bey.
Buyurun.
Ben bu elektrik kesintisi bahanesini en son ortaokuldayken fen bilgisi hocama söylemiştim. Bir daha da söylemez. Size de söylememenizi tavsiye ederim. Evet Ada Hanım. Bana söyleyecek, gösterecek bir şeyiniz var mı? Hem Bora Bey niye burada değil?
Bora Bey'in çok acil bir işi çıktığı için...
Bahaneler değil. Çözümler duymak için geldim. Var mı bir çözümünüz?
Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey. Sizin önceden hazırlamış olduğunuz bir video klibimiz var. Onu gösterir miyiz? Siz hazırlamıştınız. Onu gösterelim hadi.
Tabii, hay hay. Hemen
Buyurun.
Hemen onu izleyelim.
şöyle.
Var bizde bitmez. Ali Bey hazırlamış.
Rüzgar Bey, tabii. <laughs> Şurada ben onun dosyalarda.
Ali Bey. Ah!
Hayda.
Aa jeneratör devredeydi ama elektrikler niye gitti şu anda?
Ah! Gitti elektrik.
Neyse biz müsaadenizi isteyelim. İyi günler size.
Vallahi bırakmayız.
Hayır, hayır, hayır. Yılmaz Bey, Yılmaz Bey. Aksilikler üst üste geldi. Evet ama lütfen beni bir dinleyin. Beni bir dinleyin lütfen.
Yangın var, yangın var.
Yangın mı?
Şey değildir. Öyle bir yangın olduğunu düşünmüyorum. Sizi böyle alalım. Böyle lütfen, lütfen.
Nerede bu ya?
Ya sen emin misin burada olduğuna?
Bulmaya çalışıyorum. Evet, sen mi? Yangın, yangın, yangın nerede? Yangın, yangın nerede?
Jeneratör odasında.
Tamam, koş, koş, koş. Aha.
Ya hadi bırak anahtarı, yanacağız.
Allah! Koş, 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 koş.
Dur yanacağız. Hadi.
Tamam hadi koş, tamam hadi. Allah, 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 Allah. Yangın, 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 yangın.
Ada! İyi misin Ada? Aman.
Söndürdüm. Vallahi söndürdüm, billahi söndürdüm.
Bırak. Tamam, iyi misin? İyi misin?
Söndürdüm.
Söndürdün. Söndürdün.
Söndürdüm.
Evet.
Bu ne ya?
Evet. Evet işte hayat ateşe hükmettiğimiz gün başladı. Tabii. Lord of Fire, ateşin efendisi.
Bir dakika, bir dakika. Bu elektrik kesintisi, yangın filan?
Bizim kurgumuzdu. Hepsini biz yaptık.
Tabii canım.
Günlerce kafamızda kurduk.
Biz yaptık. Anlatmak değil, göstermek istedik. Ateşe nasıl hükmettiğimizi, ateşin efendisi olduğumuzu göstermek istedik. Stratejimizi bunun üzerine kuracağız.
Ne oluyor lan? Niye alkışlıyorsunuz? <laughs>
Bora Bey değil mi?
Evet. Evet, ta kendisi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ben bugüne kadar slaytlarla, videolarla çok sunum gördüm. Ama bu çok başka bir şey.
Evet, evet biz biraz farklı çalışırız. Bizim biraz tarzımız farklı. Bizde böyle nokta netin farkı da bu değil mi arkadaşlar? Farkımız bu.
Toplantıda olmayışınız, bizi ekibinizle baş başa bırakmanız.
O şeyden...
Ekibime güveniyorum mesajı.
Evet. Evet, evet.
Evet.
Ben emanet ettiğim insana, yani hepsine çok güvenirim. Hepsine çok güvenirim.
Tabii tabii. Tabii.
Değil mi Ali?
Güven esas bizde.
Tabii.
Çok etkileyici, çok. O zaman en yakın zamanda bir toplantı daha yapıp detayları konuşalım.
Tabii ki.
Bu sefer aksiyonsuz olsa da olur.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Anlaştık o zaman. Hayırlı olsun diyelim mi?
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi hayırlı olsun bakalım.
Sen ne yaptığının farkında mısın? Sen az önce ne yaptığının farkında mısın?
Farkındayım tabii. Seni bahtı inandırmaya çalışırken kendim tufaya düştüm. Yok. <laughs> Ne yapmışım ki ben bilmiyorum hiç.
Sen az önce yangın gibi belayı mucizevi bir şekilde tersine çevirdin. Sen hala şu baht saçmalığına inanıyor musun? Ki inanıyorsan da artık bunun tersine çevirebileceğini görebiliyor musun? Ben görüyorum.
O kadar kolay değil ama.
O kadar kolay Ada. İnanırsan kolay. Yani benim sana inandığım kadar. Sen de bana ve kendine. Yani bize inanırsan çok kolay.
Bahtın ne kadar güçlü olduğunu anlattım. Kaç kuşaktır yenemediğimizi de anlattım.
Şu anda ne düşünüyorum biliyor musun?
Ne düşünüyorsun?
Sen ne düşünüyorsan onu.
<sighs> Ama çok ayıp. Ofisteyiz Bora Bey, bir gören olur. Her yer cam. <laughs> O geçmiyor muydu ya? Ben yanlış anlamışım.
Ada, o geçmiyor. O benim hep aklımda. Hep.
Basıldık.
Ali.
Ben Ali Bey'i çağırıyorum hemen.
Ne? <laughs>
O zaman kaldığımız yerden...
Ha.
Tamam, peki.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.